Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bursluluk sınavımıza çok az bir süre kaldı ve çalışmalarımızı son sürat arttırdık. Bugün de 7. sınıf öğrencilerimizle beraber çıkmış soruları çözeceğiz arkadaşlar. 2014 yılında çıkmış bursluluk sorularını, sosyal bilgiler sorularını çözeceğiz. Çıkmış sorular bizim için önemli. Sınavdan önce göz atmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. PDF halini zaten açıklama kısmına bırakacağım. Oradan alıp sizler de çözebilirsiniz. Bundan sonraki bursluluk çalışmalarımızdan ve 7. sınıf ders videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Sınıfımıza yeni gelen Emel teneffüslerde bile bahçeye hiç çıkmıyor, sürekli sırasında oturuyor. Galiba sınıfımıza ve okula daha alışamadı. Ben de olsaydım sanırım onun gibi davranırdım. Emel'in durumunu gözlemleyerek düşüncelerini dile getiren Ece aşağıda verilen olumlu iletişim kurallarından hangisini uygulamıştır? Şimdi Ece'ye baktığımız zaman Ece Emel'i anlamış, değil mi arkadaşlar? Ece Emel'i anlamışsa kendini Emel'in yerine koymuş. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar iletişimde? Tabii ki de empati kurmak diyorduk. Cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri kitle iletişim araçlarının zararlı etkilerini dile getirmektedir? Üretilen bilgiler dünyanın her yerine kolayca yayılır. Bu zarar mı olur sizce? Tabii ki de yarar olur. O zaman bir olmayacak. A ve B şıkkından kurtuldum. Toplumdan kopuk bireylerin sayısında artış yaşanması, toplumdan kopuk bireyler kitle iletişim araçlarının zararlarından bir tanesidir. 2 de olacak o zaman. Bakın burada var, burada yok. O zaman bunu da sildik. Cevap 2, 4. Bakalım. Kuşaklar arası kültürel çatışma daha belirgin hale gelir. Bu zarardır. Cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bazen hiç umulmadık adamdan ben pek çok şeyler öğrenmişimdir. Hiçbir düşünceyi değersiz görmemek lazımdır. Neticede kendi fikrimi uygulayacak bile olsam herkesi ayrı ayrı dinlemekten zevk alırım. Yani onların da düşüncelerine önem veririm diyor. Atatürk bu düşüncesiyle hangisini vurgulamak istemiş olabilir bakalım. Bütün fikirlere değer verilmesi gerektiğini zaten üst tarafta tam olarak anlatılan budur. Fikir ayrılığına düşmenin yanlış olduğundan bahsetmemiştir. Her insanın fikir üretmesi gerektiğini vurgulamamıştır. Mantıklı fikirleri dinlediğini, her fikre önem verdiğini belirtmiştir. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü soru. Yahudilerin toptan öldürüldüğü, Engizisyon mahkemelerinin ölüm saçtığı bir devirde Osmanlılar idareleri altında çeşitli dinlere bağlı kimselere barış ve uyum içinde yaşatıyorlardı. Gibbons'un sözlerinden hareketle Osmanlı toplumu hakkında hangisi söylenemez? Hoşgörü kültürü gelişmiştir. Kesinlikle herkes barış ve uyum içinde yaşıyorsa hoşgörü gelişmiştir. İnanç birliği kurulmuştur. İnanç birliği ne demek arkadaşlar? Bir ülkede sadece bir dinin olması demek. Bir ülkede bir din mümkün müdür? Tabii ki de değildir. O yüzden söylenemez olan B şıkkıdır. Din hürriyeti hayat bulmuştur. Din özgürlüğü var, doğrudur. Birlikte yaşama fikri oluşmuştur. Bu da doğrudur. Cevap B şıkkıdır.
Beşinci soru. Sevgili öğrenciler, sizlere Selçuklular zamanında Anadolu'nun Türkleşmesinde rol oynayan, halkı eğiten, yeni toprakların vatan olarak benimsenmesine önemli katkı sağlayan bazı kişiler hakkında bilgi vermek istiyorum demiş. Aşağıdakilerden hangisi derse giriş konuşmasını yapan öğretmenin anlatmak istediği kişilerden birisi olabilir? Yani biz burada ne arayacağız? Selçuklu döneminde yaşayan Anadolu'nun Türkleşmesini sağlayan kişilerden bir tanesini arayacağız. Şimdi baktığımız zaman bu kişiler kimlermiş arkadaşlar? Takiyüddin diyor. Takiyüddin Osmanlı döneminde, Yunus Emre Selçuklu döneminde, Akşemseddin Osmanlı döneminde, Barbaros Hayrettin Osmanlı döneminde. Biz burada neyi arıyorduk? Selçuklular arıyorduk. Cevap B şıkkıdır. Altıncı soru. Verilen durum Osmanlı Beyliği'nin güçlenmesini sağlayan aşağıdaki faktörlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bir gün Germiyanoğulları Beyliği'nden gelen biri Bilecik Rumlarından bir kişiden bardak satın almış ancak parasını ödememişti. Parasını alamayan satıcı Osman Bey'e gelerek şikayette bulundu. Bunun üzerine Osman Bey Germiyanlı'yı çağırarak Rum'un hakkını ondan aldı. O günden sonra haksızlığa uğrayanlar kendisine müracaat etmesini istedi. Bakın, bir Türk bir Rum'a haksızlık yapıyor. Osman Bey sen Türksün seni kayıracağım demiyor. Rum'u kayırıyor çünkü haksız duruma düşen o haklıdan, adaletten yana. Burada verilen, burada bahsedilen faktör hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bakın ne dedim biraz önce? Adaletten yana. Hoşgörü, iskan ya da yöneticilerin yeteneği değildir. Burada adalet anlayışı vardır. Cevap A şıkkıdır. 7. soru. Osmanlı Devleti Anadolu, Suriye, Mısır bölgelerine egemen olduğunda bu bölgeler için stratejik ve merkezi bir üs konumunda olan Kıbrıs Adası Venedik'in idaresinde bulunuyordu. Bu yıllarda ada Doğu Akdeniz'de Hristiyanların kalesi konumundaki tek yerleşim yeriydi. Ayrıca Kıbrıs Kralı zaman zaman Osmanlı aleyhinde bulunan ittifaklara da yardımda bulunuyordu. Verilen bilgiden hareketle Kıbrıs'ın fethinin Osmanlı Devleti'ne alanlarından hangilerine katkı sağladığı söylenebilir. Şimdi sorunun öncüllerini incelediğimiz zaman bakalım hangisi olacak. Dini. Bir kere dini bir katkı sağladığını söyleyebiliriz. Çünkü oradaki Müslümanlarla aramızda bir bağlantı kuruyor bu bölgede bakın. Ve Hristiyanları da kötü kullanmayı etkiliyor. Şimdi burada baktığımız zaman iktisadi anlamda, ekonomik anlamda bir kazancı var mıdır bize? Akdeniz ticareti diyor mu? Verilen bilgide böyle bir şey söyledi mi? Söylemedi. Ben görmedim. 2 olanı sildik. A ve B şıkkı gitti. Siyasi zaten bu şöyle söyleyelim. Anadolu, Suriye, Mısır bölgelerinin egemen olduğu bölgedeymiş Kıbrıs. Eğer burayı alan buraları da alır. Yani siyasi bir üstünlük var. O zaman 1-3 doğru cevaplarımız arasında olacak. Diğerlerinde olmadığı için 4'ü de alacağız o zaman. Askeri orası bir üs olacakmış. Askeri üs olacakmış. Bunu da söylüyor. Cevabımız D şıkkıdır. 8. soru. Seyyah Sanz'ın Osmanlı ile ilgili bu anlatımından Türk kültürüne ait aşağıdaki unsurlardan hangisi çıkarılabilir? Bıraktıkları hayratlar hangi çeşit olursa olsun bizdekinden fazladır. Bu yüzden yaşarken bile bizden daha cömerttirler.
4 padişah tarafından yapılan 4 büyük caminin etrafı hayrat ile doludur. Kasabalar ve tenha yol kıyılarına yolcular için kervansaraylar yaptırır, yollar açtırırlar. Su olmayan yerlere çeşmeler ve tuvaletler yaptırırlar. Halkın ücretsiz faydalandığı bu yapılar öyle muhteşemdir ki saraya benzer. Şimdi bu tarz bir anlatımdan Türk kültürüne ait hangisi çıkarılabilir diyor. İyilikseverlik. Şimdi baktığımız zaman iyilikseverlik zaten çıkarılabilecek en doğru şeydir. Çünkü her taraf hayrat, yani ücretsiz hayır yapan kurumlarla dolu diyor. Değil mi? Adalet bu hukukla ilgilidir. Mütevazi küçük yaşamayla, hani küçük devam ettirmeyle ilgilidir. Eşitlik zaten biliyorsunuz buradan çıkarılabilecek A şıkkıdır. 9. soru. Sizce bu konuşmayı yapan çocuk aşağıdaki uygarlıkların hangisinde yaşamıştır? Konuşmanın saklanabilecek bir biçimde aktarılmasının yolunu bulduk. Kil tabletler üzerine tapınağa getirilen malları ucu sivri bir kamış kalemle malı gösteren işaret ya da resimler çizdik. Çiftçilerin tapınağa getirdikleri yulafları kaydettik. Sonra yulaf resmini kil tabletleri üzerine çizdik. Böylece yulaf işareti yazının ilk başlangıcı sayıldı. Bakın bu uygarlıktaki kişi yazının başlangıcı diyor. Yani yazıyı bulmuşlar. Aklınıza hemen tabii ki de ne geliyor? Sümer uygarlığı geliyor. Cevabımız B şıkkıdır. Burada bazı bilgiler verilmiş. Coğrafya ve astronomi ile uğraşan Harezmi en önemli çalışmalarını matematik alanında yaptı. Sıfırı matematiğe kazandırdı. Cebir ile ilgili kitabı tercüme ederek 17. yüzyıla kadar Avrupa üniversitelerinde okutuldu. İbn Sina tıp, felsefe ve diğer bilimlerdeki çalışmalarıyla tanınır. Özellikle tıp alanında yazmış olduğu El Kanun Fit Tıbbın Kanunu adlı eseri Doğu ve Batı ülkelerinde uzun yıllar okutulmuştur. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangileri Harezmi ve İbn Sina'nın ortak özelliklerindendir? Bakın neyi soruyor? İkisinde ortak olan. Bunları bulmaya çalışacağız. Hemen bakalım. Aynı dönemde yaşamış olmalı. Aynı dönemde mi yaşamışlar? Hayır. Öyle bir şeyden ulaşamıyorum bu bilgilere göre. O zaman bir olan gidecek. A ve B şıkkını sildim çünkü yanlış. Çalışmaların evrensel nitelik taşıması. Zaten ne dedi bakın. Burada Harezmi Avrupa üniversitelerinde okutulmuş 17. yüzyıla kadar. Burada dedi İbn Sina Doğu ve Batı ülkelerinde uzun yıllar okutuldu. Bu da demek ki çalışmaları evrensel niteliklidir. 2 olacak. 2 olmayanı da sildim. C şıkkından da kurtuldum. O zaman 4 de olacak. Çok yönlü çalışmalar yapmıştır. Bakın İbn Sina tıp, felsefe ve diğer bilimler. Harezmi coğrafya ve astronomi birden fazla, bir de matematik. Bakın birden fazla, yani çok yönlü, cevap D şıkkıdır. 11. sorumuzla devam ediyoruz. Leonardo da Vinci insanın anatomik yapısını inceleyerek doğru tasvir etmeyi amaçladı. Anatomi alanındaki çalışmalarıyla bilim tarihinin bilinen ilk robotunu yaptı. 1495 yılında yaptığı bu tasarım ancak 1950'lerde keşfedildi. Bakın aradan neredeyse tam 350-400 yıl sonra. Da Vinci'nin Leonardo'nun robotu adı verilen tasarımı kalp rahatsızlıklarının tedavi edilmesinde 2005 yılında bir İngiliz kalp cerrahına esin kaynağı oldu. Bu bilgiye göre Leonardo da Vinci'nin çalışmalarıyla ilgili olarak hangisi söylenemez? Bana neyi soruyor? Söylenemez olan.
Bilimsel alanda özgün buluşlar yapmıştır. Evet, özgündür. Çünkü kimse ilk defa bir şey yapmışsan özgündür. Kimse sana benzer bir şey yapmamış demektir. Çalışmaları tıp biliminin gelişmesine katkı sağlamıştır. Zaten son bölümde bunu çok rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz son bölümden. Eserleri günümüz doktorlarına ilham kaynağı olmuştur. Bakın 2005 yılında bir İngiliz kalp cerrahına esin kaynağı olduğunu zaten söylüyor. Buluşlarının bilimsel geçerli dönemiyle sınırlı kalmıştır. Dönemiyle sınırlı kalsaydı o robot 1495'te kalırdı. 1950'de keşfedilmezdi. 2005'te de esin kaynağı olmazdı. O yüzden söylenemez olan D şıkkıdır. 12. soru, Galile dünya dönüyor dediği için ölüm cezasına çarptırıldı. Ölüm cezasından kurtulmak için kilisenin doğrularına evet demek zorunda kaldı. Mahkeme çıkışında söylediği ben ne dersem diyeyim o dönmeye devam ediyor sözleri uzun süre bilim çevresinin dilinden düşmemiştir. Galile bu sözüyle aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmak istemiş olabilir? Burada bakalım hemen şıklarımıza. Kilisenin bilimi desteklediğini, kilise bilimi desteklememiş zaten. Zorla bu açıklamayı yapmış. O zaman buna ulaşamam. Bilim ile dinin uzlaştırıldığına dair zaten bir şey söyleyemeyiz kesinlikle. Bilimsel doğruların değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü bakın ne diyor? Ben ne dersem deyim, ya var ya yok deyim. O dönmeye devam ediyor. Yani siz ne derseniz deyin doğru olan oluyor. Bu da bilimsel doğruların değişmeyeceğini bizlere gösteriyor. Fikirlerin her zaman ısrarcı olduğuna dair bir şey yoktur. Cevap C şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde tımar sahipleri mazeretsiz olarak 3 yıl arka arkaya toprağı boş bırakırlarsa devlet tımar sahibinin elinden o toprağı geri alırdı. Bunun temel amacı neydi? Bu uygulamanın temel amacı tam bir bursluluk sorusu arkadaşlar. Zaten sınavda çıkan bir soru. Size bu tarz bir soru da yine çıkabilir arkadaşlar. Bu uygulamanın temel amacı üretimde devamlılığı sağlamaktır. Çünkü üretimde devamlılığı sağlayacak ki ülke para kazanacak, tımarlı sipahiler yetişecek, asker yetiştirilecek. Yani cevap C şıkkıdır. 14. Verilen vakıfların işleyişleri ile ilgili hizmetler eşleştirildiğinde hangi seçenek dışarıda kalır? Hastane, toplum sağlığı zaten D şıkkıyla bu eşleşir. Medrese eğitim B şıkkıyla eşleşir. İmarethane arkadaşlar, imarethane aşevi diyebilirsiniz. Yoksullara yemek dağıtan kurum diyebilirsiniz. Burada da toplumsal yardımlaşmayla eşleşir. Ama üretim faaliyetlerini denetlemek ahilik ya da lonca teşkilatı deseydi olurdu. Burada cevap A şıkkıdır, dışarıda kalır. İlk Türk devletlerinde Tanrı'nın egemenlik hakkının doğrudan Kaan'a verildiğine inanılan kut anlayışı vardı. Kutun kan yoluyla hükümdarın tüm erkek çocuklarına geçtiğine inanılırdı. Bütün hanedan üyelerinde kut olduğundan kendine siyasi ve askeri bakımdan güvenen kişi taht kavgasına girebilirdi. Bu bilgilerden ilk Türk devletlerindeki hükümdarlık anlayışı ile ilgili hangisi çıkarılamaz? Hükümdarlık görevi kutsal kabul edilmiştir. Kesinlikle bu çıkarılır. Çünkü Tanrı'nın verdiğine inanılıyor. Her hanedan üyesinin kaan olabilme hakkı vardır. Şimdi her hanedan üyesinin kaan olabilme hakkını zaten şu bölümde bize söyledi bakın. Tüm hükümdarın tüm erkek çocukları diyor.
Kut anlayışına göre hükümdarlık en büyük oğula verilir. Bakın ne diyor? Bütün hanedan üyelerinde kut olduğundan kendine siyasi ve askeri bakımdan güvenen kişi taht kavgasına girebilirmiş. Yani en büyüğe verilecek diye bir kural yoktur. Hükümdar olma yönetimi iç istikrarsızlıklara sebep olmuştur. Doğrudur arkadaşlar. Karışıklıklar çıkmıştır. Bu yüzden ulaşılamaz olan C şıkkıdır. 16. soru. Aşağıdakilerden hangisi bir bölgenin nüfus bakımından yoğunlaşmasını olumsuz etkiler? Gür ormanlar olumsuz etkiler. Sanayi tesisleri olumlu etkiler çünkü nüfus gelir oraya. Verimli topraklar olumlu etkiler çünkü tarım yapılır, para kazanılır. Su kaynakları da olumlu etkiler, oraya yerleşebilirsiniz ama A'ya birazcık sıkıntılı olur. Cevap A şıkkıdır. 17. soru. Yukarıdaki grafikte bazı sayım yıllarına göre Türkiye nüfusu gösterilmiştir. Bakın nüfusu milyon kişi olarak vermiş. 1927'de 15 milyona yakın, 1950'de 20 milyonu geçmiş, 1980'de 40 milyonu geçmiş, 2000'de 60 milyonu geçmiş, 2010'da 70 milyonu geçmiş. Şimdi buna baktığım zaman ben rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki Türkiye nüfusu sürekli artmış. Şimdi gösterilmiştir. Hangisi söylenebilir? Bakalım, her yıl nüfus artış miktarı aynıdır. Aynı olduğuna dair bir şeyi ben buradan bulamam. Nüfus sürekli olarak artmıştır. Evet, zaten buna ulaşabilirim. 2010'da nüfusumuz 80 milyondan fazladır. Hayır, 70 milyon, 72 milyon civarında. 1940-45 arası nüfusumuz 15 milyon artmıştır. 40-45 arasına ulaşamam çünkü burada bir veri yok. Burada söylenebilen nüfus sürekli artmıştır. Cevap B şıkkıdır. 18. soru. Türkiye'de modern teknikleri kullanarak tarımda verimin artırılmak istemesinin en önemli sebebi hangisidir? Bakalım, gıda fiyatlarının yükselmesi en önemli sebep değildir arkadaşlar. Tarımsal iş gücünün azalması bu bir sebep değildir. Toprakların erozyona uğraması modern teknikler kullanarak tarımda verimin arttırılmak istemesinin en önemli sebebi değildir. Ama tarım ürünlerine talep sürekli arttığı için benim en maksimum verimi almam lazım. Bu da benim en önemli sebebimdir. Cevap D şıkkıdır. 19. soruyla devam ediyoruz. Haritada numaralandırılarak verilen alanların hangisinde nüfusun artmasında turizm sektörünün daha fazla etkisi olmuştur? Arkadaşlar turizm deyince aklımıza Akdeniz gelecek tabii ki de. 4 numara sakın aklınıza gelmesin çünkü burası Adana çevresi. Burada sanayi ve tarım vardır. Özellikle Çukurova bölgesi. Ama 3 numara Antalya'nın olduğu yerdir. Turizm deyince akla gelen ilk yerlerden bir tanesidir. Cevap C şıkkıdır. 20. soru. Aşağıdakilerden hangisi üretim teknolojisinde gelişmelerin olumlu yönlerinden biridir? İnsanların refah seviyesini yükseltmesi olumludur. Yani benim yaşama düzeyim yükseldiyse benim için olumludur. Bazı el sanatlarının ortadan kaldırması bu olumsuzdur. Doğal kaynakları hızlı tüketmesi bu da olumsuzdur. Ülkeler arasında gelişmişlik farkını arttırması bu da olumsuzdur. Cevap A şıkkıdır.
21. sorumuzla devam ediyoruz. Ülkemizin komşularıyla olan ilişkileri diyor. Burada meslek seçimiyle alakalı bir soru var arkadaşlar. Bu seneki biliyorsunuz ki bursluluk sınavı sadece ilk dönem konularından çıkacak. Yani size belli bir konu aralığı verildi. Bu konu çıkmayacağı için o yüzden bu konuyu geçiyorum. Zaten basit bir soruydu. Bakalım hemen. Bu konu da yine aynı şekilde çıkmayacak arkadaşlar. Çünkü bu 6. ünite konusu arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. 1. ünite konusu. Televizyon, radyo, gazete, dergi ve sinema gibi kitle iletişim araçları kamuoyunun oluşturulmasında ve fikirlerin serbestçe ifadesinde önemli rol oynamaktadır. Bu açıklamadan kitle iletişim araçları ile ilgili olarak hangisi çıkarılamaz? Fikir paylaşımını sağlar. Zaten fikir paylaşımını kamuoyu oluşturmak demek fikirleri paylaşmak. Zaten bakın fikirlerin serbestçe ifade edilmesi diyor. Yargının kararlarını etkilediklerine, mahkemelerin kararını televizyon, radyo, gazete, dergi, sinema etkiler mi? Tabii ki hayır. Toplumu yönlendiren bilgiler verdiklerine zaten ulaşılabilir. Kamuoyu oluşturmak toplumu yönlendirmektir. Özgür düşünce ortamı zaten bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bakın ne diyor? Fikirlerin serbestçe ifadesi diyor. Buradan da D'ye ulaştık. Çıkarılamaz olan B şıkkıdır. 24. soru. Avrupa'da sanayinin gelişmesiyle fabrikalar kurulmaya başladı. Sanayileşen ülkeler üretimlerini arttırmak için hem ham maddeye hem de yeni pazarlara ihtiyaç duydular. Bu nedenle geri kalmış Asya ve Afrika ülkelerini denetim altına almaya çalıştılar. Bu da sanayileşen ülkeler arasında rekabete neden oldu. Sömürge arayışı da denilen bu yarış daha sonraki yıllarda 1. Dünya Savaşı'nın çıkış nedenlerinden birisi oldu. Normalde bu soruda çıkmayacak ama okumuşken çözelim çünkü 8. sınıfta da işinize yarayacak. Bu bilgide 1. Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olan hangisi vurgulanmıştır? Bakın burada sömürgecilik diyorsa aklımıza hemen para gelecek. Yani cevabımız D şıkkıdır. Geldik 2014 bursluğun son sorusuna arkadaşlar, 25. soru. Yoğun şekilde göç alan bir şehirde yukarıdaki verilen gelişmelerden hangisi yaşanır? Yerleşim alanları genişler mi? Kesinlikle genişler. Okul hastane ihtiyacı artar mı? Artar, çünkü insan sayısı arttıkça okul ve hastaneye ihtiyaç artar. Konut üretimi azalmaz. Çünkü ev ihtiyacı doğacağı için konut üretimi artar. O yüzden 3'ü almıyoruz. Hangisi yaşanır? 1 ve 2'nin olduğu C şıkkı yaşanır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 2014 bursluluk çıkmış sorularını çözdük. Bundan sonra da sınava kadar elimizden geldiğince çalışmalarımızı arttıracağız ve size inşallah o sınavı kazandıracağız. Siz de bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki videolarımızdan ve çalışmalarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.